Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. F-Ray Finansal Teknolojiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben finans analist Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Ford Otomotiv'in, Froto'nun yeni bir teknik ve temel çalışmasıyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Ford Otomotiv'in şöyle bir e, genel durumuna bakmak istiyorum. Özellikle son iki gündür bir çıkış içerisinde hem bunu teknik anlamda değerlendirelim hem de F-Ray platformumuzun üstünden temel çalışmasıyla analizimizi destekleyelim. Tabii ki öncelikle teknik çalışmamıza başlayıp daha sonrasında F-Ray platformumuzun üstünden temel çalışmasını yapıp analizimizi bitirmiş olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim, teknik çalışmamıza başlayalım. Arkadaşlar teknik çalışmamıza baktığımız kadarıyla burada bir on yedi Aralık yirmi Aralık süreci vardı. Bu e, kuru korumalı mevduatın çıkış tarihi, hemen şuradaki düşüşten zaten anlayabiliriz bunu. E, o düşüşle beraber başlayan bir trend yükselişi var arkadaşlar. Burada bir dip çalışması yaptı iki yüz on altı nokta on lira seviyelerinde ki buradaki Fibonacci seviyemizi de eğer ki blog sayfamızı takip ediyorsanız hatırlarsınız. Blog sayfamızda yaklaşık iki ay, iki buçuk ay önce paylaştığımız Ford Otomotiv teknik analizinde kullandığımız Fibonacci değerleri bunlar. iki yüz on altı seviyesinden e, bir destek bulumu gerçekleştirip burada bir yatay yükselen diyebileceğimiz trend oluşumu içerisinde şu an için. Bakıldığında da yatayda zaten on Mart iki bin yirmi iki yaklaşık şöyle baktığımız zaman üç aylık bir süreç geçirmiş. üç aylık süreçten sonra kendisini bir üst noktaya atabilmiş durumda arkadaşlar. Şöyle bakıldığında şuradaki düşen kanal, kısa vadede düşen bir kanal olduğunu görebiliyoruz. Şu hemen şöyle sadece göstermek için. Bu tabii bu Dow Jones S and P beş yüz e, piyasalarının etkisi, bunun oradaki düşüşlerin sebebi de Fed'in faiz arttır, arttırımı. Yani normal şartlarda Fed'in faiz arttıracağı belliydi ancak oradaki söylemler vesaire birazcık şahin olunca piyasalar ters tepti. Genel endeksle beraber Ford'da da bu dönemde düşüş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Burada Bollinger Bandı tutmuş kısa vadede. Daha sonrasında özellikle iki yüz seksen yedi nokta yetmiş lira seviyesindeki Fibonacci seviyesi burada aslında önem arz ediyordu arkadaşlar. Kısa vadede bakıldığında da gayet stabil bir şekilde direnç görevini sürdürmüş. Ancak özellikle dünkü açılış, endeks bazlı açılışımız çok iyiydi. Ciddi anlamda dünkü coşkulu dönemde Ford Otomotiv'de iki yüz seksen yedi nokta yetmiş seviyesi üstünde bir kapanışa imza attı diyebiliriz ve beş günlük ortalama ile yirmi bir günlük ortalama pozitif kesişimde bu noktada meydana gelmiş arkadaşlar. Bugün de yükselişini devam ettirme eğilimindeydi ki ettirdiğini de görebiliyoruz. Birazcık kısa vadede bu noktada Bollinger bandının direnç konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Birazcık da e, kısa vadede ufak ufak e, düşüşler, düzeltme hareketleri gelebilir. Ortalamalara kendisini çekmek isteyebilir. Bunlar doğal şeyler. Paralel bir şekilde de M A C D indikatörümüz pozitif kesişime geçmiş durumda. R S I'da elli bandının üstünde pozitif kesişime geçmiş durumda. Şu anda altmış üç nokta dokuz seviyesinde. Genel konjonktürdeki duruma bakacak olursak R S I yetmiş seksen bantlarına kadar, özellikle seksen bandına kadar takip etmemiz mümkün olabilir. Yukarı yönlü hareketlerde üç yüz yirmi üç lirada bir tepe direnç noktamız var arkadaşlar. Son, e, kısa vadeli dönemde de bu seviyelerden geri dönüş al-, alındığını görebiliyoruz. O anlamda üç yüz yirmi üç lira üstünde kapanış gelmesi rahatlatır. Eğer, e, tekrar bir çıkış gerçekleşir de, örnek verelim, şöyle bir hareket oldu. üç yüz yirmi üç lirada oyalanırsa, bu direnç noktası üstünde kapanış gerçekleşmez ise, e, tekrardan bir tepe görüntüsü verip aşağıda aşağı destek noktalarına iniş gerçekleştirebilir. O yüzden eğer yukarı yönlü hareketleri istiyor isek üç yüz yirmi üç lira üstünde direkt bir kapanışa ihtiyacımız var. Şu şekilde bir kırılımla bunu bahs-, bundan bahsedebiliriz. Destek noktası olarak da, e, bir noktayı daha hemen bahsedeyim. yirmi bir günlük ortalama iki yüz doksan bir nokta on kuruş seviyesinde, bu seviyeyi de kısa vadede bir destek noktası olarak takip etmemiz mümkün arkadaşlar. Ford Otomotiv için teknik analizimiz bu şekildeydi. Hemen temel çalışmasıyla devam edelim. Arkadaşlar F-Ray platformumuzun üstünden hemen temel çalışmamıza geçelim. Bu arada, e, şunu da belirtmek istiyorum. Bu hafta başında bazı aracı kurumlarda da Ford Otomotiv'in hedef fiyatında bir yükseltmeye gittiğini gördük. Bunun da hisse üzerinde etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir dipnot olsun. Hemen gelir tablosuna geçelim. Şimdi satışlarda hem çeyreklik bazda hem yıllık trendde bakıldığında yıllık trendin ortalama seviyelerde olduğunu, ancak ilk çeyrek bazında bir düşüşün söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Otomotiv sektörünün özellikle Ford Oto'da benim dikkatimi çeken şu oluyordu. Hem T L bazlı bir bakalım. Birinci çeyreklerde baktığımız kadarıyla diğer üç çeyreğe göre, e, yıl içerisindeki diğer üç çeyreğe göre bir azalış meydana geldiğini görebiliyoruz. Yıl sonuna doğru daha fazla bir kar atışı, satışı artışı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu anlamda da değerlendirmekte fayda ben görüyorum. Örnek verirsek son üç yıl önümüzde. iki bin yirmi yılında da aynı şekilde birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyreğe baktığım zaman, e, stabil bir şekilde, e, yıl sonuna doğru satışların arttığını görebiliyoruz. Aynı şekilde esas faaliyet karında da bu durum E, böyle. Net kar tarafında da böyledir. E, bakıldığında da e, iki bin yirmi bir yılında da kırk dokuz nokta dört yüz elli bir milyon liradan tekrardan on altı nokta iki yüz elli dört seviyesine gerilediğini görebiliyoruz. Bu sektörel olarak bir durumdan sö-, durumdan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Bu anlamda bu şekilde bir, e, karşılaştırma metoduyla, e, yorumda bulunabiliriz. Aynı şekilde bunu grafik metodumuzdan da, analiz metodumuzdan da görmek mümkün. E, birazcık daha son çeyreklere göre burada hatta daha net bir şekilde çıkıyor. E, son çeyreklere doğru buradaki oranlarımız artıyor. Bundan bahsedebiliriz. E, net kar tarafına bakalım bir de. Yıllık trendde hemen hemen sektörüyle aynı ortalama bir seviyede bulunduğunu söyleyebiliriz. E, belki bunu şu şekilde değerlendirmek daha doğru olabilir. İlk çeyrekleri karşılaştırmak belki dediğim gibi daha doğru olabilir. E, bakıldığında da e, ilk çeyreklerde sürekli bir artışın söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Bilanço tarafına geçelim. Bilanço tarafında da e, net işletme sermayesinde bir artış söz konusu olmuş. Özellikle yıllık trend bazında bir artış söz konusu olmuş. Bu tabii ki bizim istediğimiz bir şey. E, öz kaynaklar tarafında da yıllık trendde stabil bir görüntü söz konusu. Net borçlarda bir artış var. Net borçlara bakıldığında e, birazcık e, özellikle son üç yıl, yıl çerçevesinde bakıldığında borçlandığını, şirketin borçlandığını görebiliyoruz. Tabii borçlanarak iş yapmak, yatırım yapmak bu dönemde birazcık daha makul gelebilir faiz enflasyon ilişkisinden dolayı. E, bu dönemde özellikle Ford Otomotiv'in buradaki kaynağı nereye harcadığı ile ilgili bir araştırma yapmak daha doğru olacaktır. Şöyle aşağı doğru çarpanlara inelim. F K oranımız on bir virgül bir. E, bakıldığında alt sektörün altında, ana sektöründe e, birazcık üstünde olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki biz Ford Otomotiv'in ana sektöre göre değerlendirmemiz lazım. Büyük bir şirket. Bu anlamda birazcık üzerinde F K oranının olduğunu görebiliyoruz. Şöyle piyasa değeri bölü defter değeri oranımıza bakalım. Bir de burada da on üç virgül birlik bir oranımız var ve hem alt sektörün hem de ana sektörün birazcık yukarısında, birazcık demeyelim, oransal olarak baktığımız zaman ana sektörün dört katı yukarısında bir fiyatlama söz konusu olmuş. Burada yorum tabii e, ana sektöre göre negatif durumda. Son olarak da F D bölü F A V Ö K oranına bir bakalım. Burada da on bir virgül on altı seviyesinde bir fiyatlama var. Ana sektörün birazcık yukarısında, alt sektörün de altında bulunuyor.
Bu oranlara baktığımız zaman da e, çarpan değerleri birazcık negatif duruyor Ford Otomotiv için. Hemen son analiz metodumuza geçelim. Arkadaşlar son olarak da radar grafik özelliğimize bir bakalım. Genel skorumuz beş üzerinden iki nokta seksen üç. Burada en yüksek puanı verimlilik tarafının aldığını görebiliyoruz. beş üzerinden üç nokta beş puan ile hemen bir e, raporunu inceleyelim. Varlık kullanımında etkinlik kaybı yaşamış arkadaşlar şirkete. Her bir T L'lik varlık ile iki nokta iki T L satış yapılmış. Geçen sene bu oran iki virgül kırk altı. Tabii yine bu oran iyi diyebileceğimiz bir seviyede. O yüzden puanı beş üzerinden üç buçuk. Sadece e, geçen seneye göre kıyaslandığında negatif bir görüntü söz konusu. Stok yönetimi verimlilik kaybı yaşanmış. Alacak yönetiminde de daha yavaş tahsilat oranı gerçekleşmiş. Bakıldığında arkadaşlar ortalama tahsilat süresi üç virgül dört gün uzadı. Son olarak da tabii kaldıraç oranında bir beş üzerinden bir nokta dokuz puanla en düşük kalem puanı burada. Ancak ben bir borçluluk yapısını incelemek istiyorum. Borçlulukta bir artış vardı. Hem borçluluk düzeyine hem de borçluluk yapısına bir bakalım. Öz kaynak oranı bu dönemde yetersiz olarak gerçekleşmiş. Öz kaynak trendinde artış meydana gelmiş. Yıllık bazda yüzde otuz yedi artmış ana, art-, ana ortaklığa ait öz kaynaklar arkadaşlar. Toplam borç trendinde bir artış söz konusu olmuş. Toplam borç seviyesi kritik derecede yüksek arkadaşlar. Kaldıraç oranına göre kritik derecede yüksek şirket borçluluğu söz konusu. Şu anda birazcık borç ödeme yoluna gidilebilir. Bu da öz kaynaklarda bir azalışta, azalışa neden olabilir. Net borç seviyesinde yükseklik söz konusu. Ee, kısa vadeli borç seviyesi kritik derecede yüksek arkadaşlar. Tabii bizim borçlanmada da kısa vadeli yerine uzun vadeli borçlanmayı tercih ettiğimizi biliyorsunuz. Ee, bakıldığında öz kaynakların üç virgül on altı katında bir artış söz konusu. Öz kaynaklara kıyasla risk oluşturabilecek ölçüde yüksek seviyede kısa vadeli borç var arkadaşlar. Az önceki bahsettiğimiz konu da buydu. Borç ödemesi vesaire olabilir. Ancak bu da öz kaynaklarda azalışa neden olabilir. Satış finansmanında borç kullanımında artış var arkadaşlar. Burada da e, finansman maliyetlerde azalma yaratabilir şeklinde bir raporlamamız var. Son olarak da bir de borçluluk yapısına bakalım. Tabii borçluluk yapısı da önemli. Borçluluk yapısına baktığımız zaman kısa vadeli borç ağırlığında azalış var arkadaşlar.
Ee, kaynak yapısında kısa vade borçların payı geçen sene yüzde elli altı virgül dokuz. Az önce bahsettiğim olay burada gerçekleşmiş bir borç kapatma olayı var. Bu devam ederse tabii ki e, yükü azaltmış olurlar. Finansal borç ağırlığında azalış var. Finansal gider trendinde artış var arkadaşlar. Bu noktada baktığım zaman artan finansal giderler net kâra negatif etki yapabilir şeklinde yorumumuz var. Kârın finansal giderleri karşılama gücünde de kritik e, diye bir yorum var. Baktığımız zaman da faiz ve vergi öncesi kârda finansal giderlerin bir katıdır. Kâr ile finansal giderler karşılanabilse de başa baş noktasına yakın arkadaşlar. Bu anlamda da kritik olarak bir raporlamamız var. Genel anlamda aslında baktığım zaman borçluluk yapısında pozitif doğru bir gidişatın olduğunu görebiliyoruz. Ee, önümüzdeki bilanço dönemlerinde tekrar bir değerlendirme yaparız. Tabii ki tek bir bilançoyla e, direkt bir e, ileriye dönük yorum yapmak zor ancak fikir verebilir. E, baktığımız zaman özellikle yıl sonu bilançolarına doğru tekrardan ben e, satışların, net karların vesaire net işletme sermayesinin artacağını düşünüyorum. Baktığımız zaman da borçluluk yapısını tekrardan inceleriz. Arkadaşlar e, analizimiz bu şekildeydi. Aklınıza takılan bir soru var ise yorumlarda buluşabiliriz. Aynı zamanda WhatsApp destek hattımız aktif durumda. Oradan da bizimle iletişime geçmeniz mümkün. Bir başka analiz videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.